Efendim yağ kızsın önce. Onu yakmak biraz sorun. Onu Kezbancığım yaksın. Sevgili Hürkan Beyciğim.
Buyurun.
Çok güzel bir anlatım şekliniz var.
Teşekkür ederim.
Fıtığımız var mı yok mu öğrendik.
Evet. Evet.
Şimdi tekrar ortaya gelelim biz. Hani az önce iki tane hareketi yaptık.
Evet.
Bel fıtığı için rahatlatma hareketleri yapıyorduk ya.
Evet.
Telefondan sonra devam edelim. Alo.
Efendim. İyi günler efendim.
Hürkan Bey'e bir telefonumuz var zannediyorum. Kimle görüşüyoruz?
Ben Leman Özeyci.
Leman Hanım.
Efendim güzelim.
Düzce'den arıyorsunuz.
Düzce'den arıyorum canım.
İyisiniz inşallah.
Hamdolsun bir tanem. İyi olacağım inşallah.
İyi olun inşallah, iyi olun.
İnşallah canım.
Duyuyorum ben şimdi sizi, dinleyeceğim, alacağım sorunuzu. Buyurun.
Dizlerim çok ağrıyor ve kıkırdıyor yani böyle. Açıp kapandıkça çıt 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 sesler.
Evet.
Ayak altında da sanki hiçbir şişlik yok görünürde, hiçbir şey yok. Fakat sanki var hissi var.
Şiddetli bir ağrı söz konusu ve diz bölgesinde bir kıkırtama söz konusu değil mi?
Evet.
Böyle çat çut böyle dizlerinizi büktüğünüz zaman, oturduğunuz zaman bu tarz bir rahatsızlık söz konusu değil mi?
Evet oğlum. Evet çocuğum. Evet.
Şimdi kaç yaşımızdayız?
Ben 73 yaşındayım.
Maşallah maşallah. Ses tonunda o enerji. Evet.
Yani.
25 yani <laughs> maşallah. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
Teşekkür ediyorum oğlum.
Tabii ki yaşa bağlı olarak da kadınlarda belli bir dönemden sonra, özellikle menopoz döneminden sonra kemik yıkıntısı yoğun oluyor.
Evet.
Buna bağlı olarak işte bir de kilo varsa şayet, kilolu da bir teyzeysek,
Yok. Kilo, fazla kilo yok.
öyle değilse, şimdi bu özellikle belli bir dönemden sonra, işte bahsettiğim menopoz döneminden sonra eklem içerisindeki sinovial sıvı azalıyor. Eklem bütünlüğü bozuluyor.
Evet.
Osteofitler denilen kemik çıkıntıları oluşuyor. Buna bağlı olarak ister istemez kireçlenme dediğimiz halk arasında bilinen osteoartrit, biz fizyoterapistler öyle gonotroz veya diğer bir tabiriyle öyle tanımlıyoruz. Ama halk arasında kireçlenme şeklinde ifade ediliyor.
Evet. Evet.
Böyle bir rahatsızlıkla muhtemelen karşı karşıyasınız. Ne yapabilirim? Bu rahatsızlığım bu şekilde benim devam edecek mi?
Evet.
Tabii ki devam etmeyecek. Bunun tedavisi mümkündür. Öncelikle evde yapmanız gereken şeyi tavsiye edeyim.
Evet.
Evde yapmanız gereken şey diz bölgesini kesinlikle, şimdi bu egzersiz şeklinde zaten onu göstereceğim.
Hadi ayakta gösterelim istiyorsanız onları. Ha? Ha değil mi?
Birazdan göstereceğim.
Tamam peki. Tamam.
Evet. Diz bölgesine özellikle 45 40 38-40 derece santigrat derece arasında bir sıcak havluyla kaplayalım. Sıcak tutalım. Bu uygulamayı sabah akşam şeklinde 30 dakika şeklinde yapalım. Fazla uzun mesafeli yürüyüşlerden korunalım ve bir fizik tedavi merkezine müracaat edelim. Tamam?
Teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen gelin bakalım. Bel ağrısı, boyun ağrısı, bel, fıtık derken Namık Hocam sizi de alalım.
Evet. <laughs>
İki tane hareket yaptık.
Evet, şey yapalım.
Vaktimiz kısıtlı. Beli ağrıyanlar için bu egzersizlere devam edelim ne olur.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Biz ikinci aşamasında kalmıştık.
Evet, üçüncü.
Bunu maksimum 3 tekrarlı yapıyoruz. Yani 3 tane 10 yapıyoruz.
Evet.
Öne doğru eğilmeyi zorlamıyoruz.
Haydi.
Eğer bel bölgemizde, kalçamızda ve ayak bileklerine kadar inen bir karıncalanma varsa şayet kesinlikle yapmıyoruz.
Yapmıyoruz. Peki, anladım.
Evet. Rahatlatmaya biz geçmiştik.
Evet.
O da gövdemizi tekrardan ellerimizi belimizde birleştiriyoruz.
Evet.
Ve kendimizi arkaya doğru hafif şu.
1, 2, 3, 4, 5,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Bunu 30 tekrarlı yaptıktan sonra bel bölgemizdeki ağrılar tamamen yavaş yavaş azalıyordur. Kesin ağrısız biz nasıl devam edeceğiz hocam? Biraz sonra bir sedye alırız buraya. Onlara yönelik sinir germeleri, özellikle yani siyatik sinir olarak, halk tarafından bilinen siyatik sinir olarak ona yönelik bir germe egzersizi göstereceğim. Evde nasıl uygulamanız gerektiğini. Hatta yani alabilirsek sedyeyi bence,
Sedyeyi birazdan reklamlardan sonra alacağız ama şimdi ben şunu sormak istiyorum.
Ben yatayım istersen yatayım.
Sabah yataktan kalktık, bismillah, bel ağrısıyla sırt ağrısıyla kalktık.
evet, şiddetli bir ağrı.
Yataktan şiddetli ağrı var. Yataktan kalktık, ne öneriyorsunuz benim hanımlarıma?
Kesinlikle yataktan bir defa ağrılı bir şekilde bir pozisyon söz konusuysa kalktığımız zaman biraz önceki gösterdiğim hareket var ya, bu kesinlikle vertebral kolonu yani omurga kemiklerini anteriora doğru, öne doğru biraz rahatlatacaktır şu pozisyon.
Hı. Tamam.
Çünkü fıtık genellikle kolonun posterior kısmında, arka kısmında meydana gelir.
Başka hareket yok mu?
Yani ilk etapta rahatlama açısından, sabah kalktığımız zaman rahatlama açısından bu hareket.
Evet. Bu hareket. Böyle sağa sola gidebilir mi?
Birazdan sağa sola doğru da hareket etmesini tavsiye etmiyoruz.
Ha, bakın bunu önerelim.
Çünkü evet, posterior lateral
Neler yapmamalılar peki? Neler yapmamalılar? Bel ağrısı, boyun ağrısı olanlar neler yapmamalılar?
bel ağrısı. Şimdi bel ağrısı farklı bir konu, boyun ağrısı farklı bir konu.
O zaman bel ağrısıyla başlayalım.
Evet, bel ağrısı kesinlikle ve kesinlikle şu şekilde, bu şekilde, öne doğru şu şekilde bir eğilme kesinlikle yasak.
Bel ağrım var ya. Ha.
Gergin ayakla öne eğilmek yasak.
Evet, kesinlikle yasak.
Gergin ayakla öne eğilmek yok.
Bir de öyle bir şey kaldırmak.
Dizlerimizi, evet, onu tarif
Nasıl eğileceğiz?
Anlatacak.
edeceğim hocam. Dizlerimizi şu şekilde eğilip ve bu şekilde kalkacağız. Tamam mı? Dizlerden eğilip kalkacağız. Kesinlikle şu şekilde dizlerden eğilip kalkıyoruz. Yerden bir şey alırken mesela bir ağır bir koli olduğunu şöyle düşünelim burada.
Evet. Evet.
Bunu mesela bu şekilde eğilip alıp ve gövde uzak bir şekilde kaldırmak yasak kesinlikle.
Halterciler gibi yakın bacaklar.
Ha, siz hep söylüyorsunuz hocam.
Evet, evet. Dizlerimizden eğiliyoruz. Gövdemize doğru kucaklıyoruz, alıyoruz.
Ve yakın.
Evet.
Tamam mı? Veya çocuklarımız falan varsa onları da o şekilde bunu bu şey.
Ve yakın. Çocuklar da mı öyle?
Yani mesela işte ebeveynler özellikle yeni dünyaya gelen çocuklarını kucaklarında taşırlar ve buna
Ben hala oğlumu kucağıma alıyorum.
Arabanın bagajından anlatsana Hürkan. Arabanın bagajından bir şey alırken böyle uzanıyorlar falan.
evet kesinlikle, kesinlikle hocam
O zaman da çok tehlikeli.
Uzanmayacak mıyız?
uzanmayacak, kesinlikle mesafe çok yakın olacak.
O da çok tehlikeli.
Gövdeye eşyalarımız, tamam mı?
Ağırlık merkezine yakın.
Kesinlikle vücut ağırlık merkezine doğru, hocam çok doğru bir noktaya tespit etti.
Yani vücut ağırlığına doğru eşyalarımızın hepsi gövdeye doğru.
Topuklu ayakkabı giyecek mi bel ağrısı olanlar?
Topuklu ayakkabı da pek fazla giymesini tavsiye etmiyoruz. Çünkü her iki ekstremiteye, her iki ekstremite dediğimiz alt ayaklarımıza, bacaklarımıza vücut ağırlığının eşit dağılması söz
Hı hı.
Balans bozuluyor.
konusudur. Evet.
Karın öne çıkınca bel arkada.
Araba olarak düşündüğümüz zaman rot balans <laughs> denilen sistem hocam <laughs> o bozuluyor.
Zaten insan vücuduyla araba çok benziyor.
Evet. Önemli olan her iki
Ayak.
ekstremitemize,
Ayak topuk,
Üst ve
bacaklarımıza, evet,
evet bacaklarımızda.
alt.
üst vücut ağırlığımızı eşit dağıtmamız lazım ki ağrılardan biraz daha hafifleyelim.
Peki çocuklarımıza sırt çantası yüklüyoruz.
Evet.
O sırt çantaları da çok ağır oluyor.
Evet, bu da
O sırt çantaları için ebeveynlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela onları nasıl kullandıralım çocuklarımıza?
kesinlikle kesinlikle biraz daha sırt çantaları omuz bölgelerine hafif yakın olacak şekilde.
Evet.
Çünkü eğer bu bölgeye doğru, klavikula denilen bölgeye doğru, evet, köprücük kemiği
Köprücük kemiği.
Köprücük kemiğine doğru.
doğru yakın olursa düşük omuz denilen bir sendromla ileride karşılaşırlar.
Şu şekilde.
Evet, omuzlar dik olmaz ve kollara doğru inen bir karıncalanma söz konusu olur çocuklarda.
Sinir sıkış.
Evet, özellikle aksiller sinir denilen, nervus aksiller sinir denilen o sinire bir bası olur ve
Yani anneler çocuklarına...
parmakta dirsekte mesela tenisçi dirseği denilen olay. Karpal tünel sendromu, işte nervus medianus, işte tenisçi dirseği için.
Şimdi anlamıyoruz biz bunların hiçbirini anlamadığımız için bir dakika ben bir toparlayayım, müsaade edin.
Evet. Tamam.
Anneler şunu bekliyorlar şu anda.
Evet.
Çocukları sırt çantası alırken askısı burada mı olacak, burada mı olacak? Bir gösterelim.
Kesinlikle bu bölgede
Nerede? Hangi bölgede?
olmasını, evet, biraz daha omuz bölgesine yakın, tam koltuk bölgesinde, evet.
İstemiyoruz. Burada mı olacak? Omuza yakın. Heh, şu sırt çantasını alalım lütfen. Şimdi oldu.
Kendi üzerimde gösteriyorum.
Evet, gösterin lütfen. Bir. Bakın bu çok önemli. Yaz tatiline giriyoruz. Seneye hepimiz çanta alacağız çocuklarımıza.
Şu şekilde olmasını istiyoruz.
Bakın.
Çünkü bu bölgeden de kolu besleyen arterler, yani damarlar geçiyor.
Böyle.
Sinirler geçiyor. Onlara olan bir bası olduğu zaman kolda aşırı derecede bir uyuşma ve kamburluk denilen kifozite sendromuyla karşılaşıyoruz.
Peki bu deyimleri anlamıyoruz ama kamburluk dediğiniz ne demek olduğunu anladım.
Evet. Evet.
Kamburluk için, kambur duranlar için. Mesela benim için, ben de amma defo varmış ya Rabbim ya Resulallah. Ben kambur duruyorum.
Evet.
Hürkan Bey, gerçekten kambur durmazsam, buyurun.
Bakalım bir posteriordan, yani şöyle bir lateralden pardon bir bakalım.
Normal mi durayım kendi istediğim gibi?
Hafif bir minnacık var, tamam mı?
Ah.
Şimdi bunlar genellikle mesela özellikle mesleki rahatsızlık olanlarda, mesleki bir pozisyonu olanlarda, özellikle diş hekimleri çok kambur olurlar mesela.
Meslek hastalığı gibi.
Ne yapmam lazım?
Şimdi bunun için bir postür egzersizleri tanımlayalım.
O egzersiz nedir?
Evet. Ellerimiz tekrardan belimizde oluyor. Evet.
Kamburluk problemi yaşayanlar, haydi bakalım.
Birazdan bir bantlama da göstereceğim. Bütün kasların hepsini uyarsın diye nasıl dik durmaları gerektiğine yönelik.
Beni bantlayın önce.
Evet.